Henry, uyandı.
Hey Joel. Hayattayız. Kalk.
Gördün mü? Ne dedim sana ha? Bir şey yok. Her şey yolunda. Seni sen fark etti. Çok su yutmuştunuz ve... Ne yapıyorsun sen be? He!
Henry!
Sönüyor. Hey hey hey!
Yaklaşma!
Kızgın ama bir şey yapmayacak.
Emin misin?
Yeter!
Joel!
Bizi orada ölüme terk etti.
Hayır. Başarma şansınız vardı. Başardınız. Yardım için dönseydim Sam'i riske atardım. Sam dur. Tam tersi olsaydı döner miydiniz? Seni kurtardım.
Beni de kurtardı. Boğulacaktık.
Merak etmesem ben iyiyim. Sizi iyi ki de fark etmişiz. Kule hemen diğer tarafta kalıyor. Hadi, içerisi erzak dolu. Beni öldürmediğine sevineceksin. Biz bölgeyi arayacağız. Bir şey var mı bakalım?
Çok gergin geçti. Sen iyi misin?
Evet. Gidip şu kuleyi bulalım.
Ona güveniyor musun?
Güveniyorum. Sen endişelenme. Bir şey yok, tamam mı?
Tamam.
Bu konuda bana güvenmelisin, tamam mı?
Tamamdır.
Daha önceden sağ yoldan gittim. O gemiye falan varıyordum.
Şu karşıdaki teknede bir şeyler olabilir.
Bir adım ilerindeyim evlat.
Ölmeyebilir. Olabilir ya da.
Heh. Ah, güzel. Bence buradan gidebiliriz. Bir el atsana.
Tamam, birlikte hadi.
Hadi bakalım.
Hadi çocuklar geçin.
Pekala, hadi bakalım.
Geç hadi.
Tamam. Fenerleri yakın. Sam yanında.
Tamam, yanındayım. Biliyorum.
Nihayet öğreniyorsun. <laughs> Ne taraftan?
Joel, bu tarafa bakalım mı?
Biz de buraya bakacağız.
Burası pek hoşuma gitmedi.
Benim de. Ama başka şansımız yok. <clears throat> Kapalı.
Teli açarsan oradan sürünerek geçebilirim. Aa evet, bayağı büyük bir sıçan. Ve... Voilà. Sence bizimle Tommy'ye kadar gelirler mi?
Bilemiyorum. İleride ne olacak göreceğiz.
Silah parçası.
Bu taraftan. İleride yol var galiba. İşte burası.
Hmm, burayı hatırlar gibiyim.
Şuradan çıkalım mı?
Hayır, orası çok yüksekte.
Ama yüzme bilmiyorum.
Evet, ben de bilmiyorum.
Tamam Joel. Nasıl geçiyoruz?
Bir şeyler düşünmemiz lazım.
Belki de bir yere açılıyordur. Sıkışmış.
Henry, bir denesene.
Tamam. Evet, işe yarıyor.
Gidip bir bakacağım. Dikkatli olun.
E, Takır'dan sesini duyduğuma göre hiç gitmeyeceğim oraya. Sıfır cephane. Gitmem yani. Necati aleykümselam, hoş geldin.
Aa, yine bu şey.
Atla Ellie.
Güzel fikir, akıllıca.
Ah, bir an önce gidelim buradan.
Jeneratör hala çalışıyor mu baksana.
Hadi hayırlısı. İşte bu.
E ben kaldım.
İşe yaradığına inanamıyorum.
Nazar değecek bak.
Valla gerçekçi zorlukta zorlanıyorum. Bazen bir yeri bir saatte zor geçiyorum. Yani bir el atar mısın?
Gitme vakti.
Ben yüzdüm.
Evet, bu konularda bayağı iyisiniz.
İyiymiş. Artık pro olduk oğlum.
Yani bir daha böyle zorlukta oyun oynamayı hiç düşünmem. Düşünmüyorum bile yani.
Aa, bu kapı ne böyle?
İçeride insan olabilir mi? Olabilir.
Cidden içeri girecek miyiz?
Başka seçenek yok.
Hey hey. Ses tuzağı.
Ne dedi?
Bir çeşit alarm.
Ben bir şey duymuyorum.
Burada biri yaşıyormuş. Ama artık kimseler yok gibi.
Burada kim yaşar ki ya?
Hmm. Mekanı koruyabileceğini sanan biri olabilir.
Yeni bir silah. Güzel, dört tane mermisi var.
<laughs> Mükemmel. Duydunuz mu? Hastalıklı.
Şşş, sessiz.
Ay ağzını kıracağım. Şimdi şurada takırdı. Var canımız bir neredeyse zaten. Hiç fullendi de görmedim de.
Evet. Burada yaşayanlara ne olduğunu öğrendik.
Takırdayan olduğuna göre öleli epey olmuş.
Biz devam edelim. Umarım karşımıza daha fazla çıkmaz. Zor bir ihtimal ama.
Lan boş, boş hiçbir şey yok. P C mi? Ha, bilgisayar bilgisayar. P C'de Part ikiyi bitirmiştim ama PlayStation'da Part ikiyi bitirmiştim. P C'de de P C'de de bitirmiştim. İşte P C'de Part biri bitirmiştim daha önceden. Bir de gerçek zorlukta da deneyimledim ama gerçek zorlukta cidden bayağı zorluyor adamı. Mesela Last of Us Part ikiyi gerçek zorlukta hiç denemeyeceğim yani bitirmeyi. Normal bir şekilde belki P C.
Hey, buradan çıkabilir miyiz?
Geri çekilin.
Olamaz.
Sam!
Ben iyiyim.
Ben yaptım. Yanlışlıkla güvenlik kapısını açtım. Henry kaldırmayı deneyelim.
Şey, bu garip oldu.
Evet, değil mi? Her defasında...
Kıpırdayalım.
Ne?
Hey, bu şey hiç kıpırdamıyor abi.
Gidin, çıkın buradan.
Sam, yakınında dur.
Henry, hemen gitmemiz lazım.
Onu koruman lazım.
Koşun!
Lan ses yapsaydık ya. Bura geçemezler nasıl olsa. Onlar peşine düşmez. Joel ne yapıyorsun Joel?
Sorun yok, tamam mı?
Tamam, biliyorum.
Hadi evlat. Gidip şu çıkış yolunu bulalım.
Olur.
Ağzını kırayım, ağzını kırayım, ağzını kırayım. Gelirdi zaman mı diyor. Ama bu sefer çok iyi ilerlemiştim. Ya ben kapı görmedim ya. Yukarı çıkma vardı. O da savaş sırasında aktif olmuyor. Lan çocuk az kalsın sana da sallıyordum. Cephane düşmedi bunda. Hayır neredesiniz? Ben kafamı çıkarınca siz bir yerine çıkıp geliyorsunuz. Hadi. Gelin lan. Oo, çocuk hayatımızı kurtardı.
Başardım.
Devam edeceğiz. İyi misin?
Evet.
Popüler oyundan yayın yaparsan bu kanal uçar diyorsun. Teşekkürler. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bir tek ben çekersem uçar. Herkes çektiği için uçmuyor işte. Etraftaki envanterleri toplayabilirim o zaman rahat rahat artık. Yoktur değil mi? Vay ya, iyi tenha yeri bulduk.
Eskiden çok çizerdim.
Çocuk ne dedi duyamadım. Bitti galiba. Bir şey kalmadı galiba. Ha bir de şurada vardı. Ha iki yeni bitirdim. Hatırlardan ufak ufak gidiyor diyorsun ha. Abi spoiler yedim gitmiyor ya. Hmm, vurdukça biraz canımız dolmuş galiba.
Şuraya bak. Sınıfa benziyor. Acaba neden koruyamadılar?
Evlat, inan bilmiyorum. Bunu hiç hak etmedikleri kesin.
Yeni çıkan oyunları direkt oynadı. Assassin's Creed Shadows çekiyorum. Misal yayında oynuyorum ama bugün
Şu merdiveni indirebilir misin?
Tamam.
güncelleme gelmiş. Güncellemeden bugün açamadım. Last of Us'a bari gireyim dedim.
Tamam hadi.
Slaxterio hoş geldin. Bu saatte ne yapalım işte? Oyunda bir yere takıldık. Takıldığımız için de bari dedik takı gittiğimiz yere kadar.
İşte oldu.
Aferin evlat.
Seri halinde oyun yazgısını atıyorum. Burada canlı yayınlar oynayıp oyun yazgısına takip edebilirsiniz. Orada seri halinde atıyorum.
Ağzına sıçayım.
Ellie'nin sesi.
Hadi.
Joel, onlar.
Sam!
Ya çok şükür ya. Koşmamız lazım. Kapı hemen ileride.
Sam!
Koşun, çok kalabalıklar.
Ellie, kapıdan uzak dur.
Hadi beraber itelim.
Hadi.
Sam! İçeri süründü.
Ne yaptı? Sen ne yapıyorsun sen be?
Bizi kurtarıyorum.
Çabuk ol o zaman.
Tamam hadi.
Herkes yukarı yürüyün. Aptal şey sıkışmış.
Hadi kaldır beni. Şu pencereden çıkacağım.
Geçince kapıyı açarsın.
Hızlı davran.
Hadi sen. Burada kalamazsın.
Peki ya sen?
Bir şey olmaz. Merak etme. Hadi.
Hazır olun.
Tamam. İşte başlıyoruz.
Ya kurşun yok mu?
Yürü. Hadi hadi.
Türkiye'de ben Shadow Fight'ta bilmem sebep Türkiye'de kimse çekmiyordu. Diğer kanaldayken.
Temiz hava.
Ne? Şuna bakın.
Aa, resmen taşak geçiyorlar. Çıkışa yazdığınız için sağ olun.
Nerede bu kule?
Yaklaştık. Hadi gidelim. Hey. Nasılsın ufaklık?
Ucuz atlattık ha.
Evet. Birazcık zor geçti ama başardık.
Evet.
Burada yayın en azından tekrarı kalıyor.
Hayır, şuna birer birer aldırtmasa çok güzel olacak. Shorts'ta oluyor iyi izlenmeler ama Shorts'un da şeyini ise
İşte orada. Demiştim değil mi ha?
Hadi bir yol bulalım.
dikey olması güzeldi Shorts'un. Lan yanlış tarafa mı geldik? Lan çıkmaz sokağa gelmişiz ya. Siz niye koşuyorsunuz? Bir yol araştırsanıza.